Far, very far from here, some two thousand miles away, that's where they live and work and play. But there's danger there, lurking everywhere, 'cause Gargamel will catch you if he can. Ooh, I hate Smurfs. I'll get you, I'll get all of you if it's the last thing I ever do.
İnanamıyorum. Gene akşam yemeğimiz yok. O kadar çok acıktım ki. Ha, şu anda bir kedi bile lezzetli gelebilir. Miau! Bir sihirbazın çırağı olacağımı zannediyordum. İstediğim her şeye sahip olacaktım. Bir de şu yaşadığım hayata bak.
Artık söylenmekten vazgeç. Şirinleri altına döndürdüğüm zaman dünyanın en zengin sihirbazı olacağım.
Evet, tabii. Ama önce onları yakalamak zorundasın.
Eğer onları bu zırhla yakalayamazsam başka hiçbir şeyle yakalayamam. Bu benim en büyük icadım olacak. Üzerinde aylardır çalışıyordum ve sonunda bitti.
Bu teneke yığının içinde onları nasıl kovalayacaksın?
Sadece beni seyret.
Aa, aa.
<laughs> Bu yüksekliğe çıktıktan sonra onların hepsini yakalarım.
Peki bu arada akşam yemeğini ne yapacağız söylesene.
Ormanda yiyecek bir sürü meyve bulabilirsin evlat.
Evet, bunu ben de biliyorum.
Çok mutluyum. Bu şimdiye kadar yapılmış en büyük şirin bahçesi olacak.
<laughs> Evet haklısın. Tohumların ekilmesi de bitmek üzere.
Sıkı tut Frenchie. Hey, bu kadar.
Ee, orada ne yapıyorlar acaba?
Ağacın üzerine kocaman bir kağıt asıyorlar.
Çok güzel. Bu ilanları onar ağaç aralık bırakarak asın.
Ha, şuraya bakın, bu bizim eski dostumuz Prens Theodor.
Aa, Theo!
Şirine! Sevgili şirin dostlarım, sizi tekrar görmek ne kadar güzel.
Ne yapıyorsun?
Bunağın yerine bir sihirbaz bulmak için çevreye ilan astırıyorum.
Onu hatırlıyorum. Hiç de şirin bir insan değildi.
Bundan daha kötüsü bütün krallığı eline geçirmeye çalıştı.
Hmm. Akıllı, yenilikçi ve şaşırtıcı olmalı. Hmm. Bence şirinlerden biri bu iş için tam aradığı kişi olabilir.
Aynı fikirdeyim Bilgin, ne dersin? Bu işi istiyor musun Şirin Baba?
Ha?
Aa, sağ olun majesteleri ama ben küçük şirinlerimi bırakamam.
Aa, korkarım, ben de bırakamayacağım.
Anlıyorum. Umarım kısa zamanda yeni birini bulabilirim. Sadece sihirbazların çözebileceği bir derdim var.
Nedir bu?
Krallığıma ait yumurtaların bulunmasını istiyorum. Benden önceki hükümdarların yumurtaları çalınmış.
Hmm. Bu sorunuzu halledebilecek bir büyü bulabilirim.
Sahi mi Şirin Baba?
Köye döner dönmez ilk iş bu konuyla ilgileneceğim.
Şirin Baba, eğer izin verirsen ben de senin yanında olmak istiyorum. Çalışmana engel olmam. Evet, ben de gelmek istiyorum. Çok dikkatli olurum, merak etmeyin.
Ben de gelebilir miyim?
E, Şirin Baba, ben de gelmek istiyorum.
<laughs> Tabii hepiniz gelebilirsiniz. Aa, ulu şirinler, bu da ne?
<laughs> Vay vay vay! Aşağıda hava güzel mi küçük mavi karıncalar?
Ee,
Şimdi sizi yakalayacağım. Daha çabuk, daha çabuk! <laughs> Artık benden kaçamazsınız afacanlar.
Hadi herkes torbasındaki tohumları boşaltsın.
Umarım bu bir işe yarar. Oo, bugün hepinizi yakalayacağımdan emindim zaten. Huh, oh, ay, yo, yo! Güle güle! Oh, oh, oh. Bu sefer gerçekten yakalamıştım onları. <laughs> Onlardan nefret ediyorum. Eğer o şirinlerden birini elime geçirirse... Bu da ne? Kraliyet Sarayı sihirbazı. Hmm.
Cevizleri nasıl pişirmemi istersin? Haşlanmış mı, kızarmış mı yoksa çiğ mi? Aa, işte sayın büyücümüz geri döndü. Peki şirinler nerede?
Şirinleri unut artık. Bütün geleceğimiz bu kağıt üzerinde yazıyor.
Akıllı, yenilikçi ve şaşırtıcı olmalı. Sen mi?
Tabii ki ben! Artık çok zengin olacağım. Pahalı elbiseler giyeceğim ve o kocaman sarayda yaşayacağım. En önemlisi de hayatım boyunca şirinleri kovalamak zorunda kalmayacağım artık.
Ve şimdi de Prens Theodor, üstün sihirbazlık dehamı kullanarak ben inanılmaz bunak bu vücudu tekrar bir bütün haline getireceğim. Hokus pokus! Oh! Abrakadabra! Oh, aman Allah'ım!
Aa, yine mi olamaz?
Geldiğiniz için e, teşekkürler. Ama korkarım benim düşündüğüm sihirbaz örneğine pek uymuyorsunuz, üzgünüm.
Hep aynı şeyi yapıyorsun, artık senden bıktım.
Şimdiye kadar gelen sihirbazların hepsi bir felaketti.
Geriye son bir sihirbaz daha kaldı efendim. Karşınızda muhteşem Gargamel ve hünerli yardımcısı Afacan.
Teşekkürler majesteleri, teşekkürler. Dikkatli ol.
Sen beni merak etme. Sadece kendi işini iyi yap yeter.
Majesteleri, ben muhteşem Gargamel, size çok değişik sihirbazlık gösterileri sunacağım. İlk olarak şu gördüğünüz sıvıya biraz portakal suyu karıştıracağım. Sonra bunlara bir parça ufalanmış çakıl ve az miktarda kurbağa gözü ve son olarak da biraz istiridye suyu.
Ah, fırtına çıkaracaksın.
Biliyorum sersem, işime karışma lütfen. Dikkatle izleyin majesteleri.
Bakamayacağım.
Oo, oy, oy, oy.
Aa, şu halimize bak.
Oo! Kapa çeneni!
Bence çok etkileyici. Hiç böyle bir gösteri izlememiştim. Evet, muhteşem.
Ortalığı temizleyip hemen buradan uzaklaşalım.
Oo, Gargamel!
Çok geç.
İşe ne zaman başlarsın?
İşe başlamak mı kim? Ben mi efendim? Yani ben mi?
Ama!
Evet, seni kraliyet sarayı sihirbazı yapmaya karar verdim.
Sahi mi? Peki buna ne diyeceksin benim sevgili oğlum?
Prensler de yanılabilir.
Hey kocaman, bu taşları taşımak çok zor oluyor.
Evet, üstelik benim elimdeki seninkinden daha büyük. Artık dayanamayacağım galiba. Oh.
Sakar kocaman, yeni şiirimi okuyacağım. Bazen ormanın sesini dinlerim, kuşların cıvıltısını, geyiklerin kahkahasını. Tavşanlar kayaların üstünden zıplar, herkes onları dinlemekten hoşlanır.
Dikkat edin sersemler!
Gargamel!
Ben, tabii her zaman değil.
Dikkat et! Bu kitaplar çok değerli. Dikkat et dedim. Eğer düşürürsen doğduğuna pişman ederim seni. Üzerlerinde bir tek çizik istemiyorum.
Her şey yüklendi efendim.
Evet, neden hala gitmiyoruz?
Pekala arabacı, yürüt hadi şu arabayı.
Elveda açlık, elveda yoksulluk.
Ve de elveda şirinler.
Aman Allah'ım, ne yapıyor bunlar?
Son söyledikleri hiç hoşuma gitmedi.
Çabuk bunu ötekilere anlatmalıyız.
Bu Theodor'un yumurtaları için yaptığım büyü.
Neden bir an önce yola çıkmıyoruz?
Evet, uçuşa geçmek için geriye sayma başladı.
<laughs> Eminim bu yolculuğu asla unutmayacaksınız.
Evet, evet. Gitmek için sabırsızlanıyorum.
Hoşça kal Şirin Baba.
Baba.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Sakar sakin ol, yoksa şirin hastalığına yakalanırsın.
Anlayamıyorsun Şirin Baba. Şirinler Gargamel'in evine gittiler.
Aman Allah'ım, onları kurtarmalıyız.
Ama Gargamel gitti, evini terk etti.
Gitti mi?
Evet, gel de bak.
Şu masanın üstündekilere bir bak. Bunların hepsi modern teknolojinin ürünleri. Bir sihirbaz bunlara sahip olmalı.
Evet, sihirbazın çırağı da bu yiyeceklerle beslenmelidir. <laughs>
Gargamel, adamlarım eşyaların aşağıya taşınacağını söylüyorlar.
Bunu ben istedim majesteleri. Gel Afacan.
Söyle bana, prensin benim yerime başka bir sihirbaz bulduğu doğru mu?
Evet, yerine Gargamel geldi.
Gargamel mi? Öksürük şurubu markası gibi.
İşte buraya geliyor.
Bana bak, dikkatli ol. Eğer düşürürsen ellerini kırarım senin.
Ne kadar korkunç.
Bu da neydi?
Yani ben dedim ki Gargamel gibi bir sihirbazı yakından görmek ne büyük şeref.
Hmm, görüyorum ki ölüm artık benden önde gidiyor.
Sen kimsiniz?
Adım Bunak. Eskiden sarayın sihirbazı bendim.
Peki buraya nasıl geldin?
Politika.
Prensi ortadan kaldırıp kraliyet eline geçirmeye çalıştı efendim.
Bunların hepsi yalan.
Gargamel, Prens Theodor senden bir büyü yapmanı istiyor.
Şey, büyü mü? Yani şimdi mi? Hemen mi?
Gargamel'e eğer bir şeye ihtiyacın olursa sana yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Bu krallığın bütün büyülerini en küçük detayına kadar bilirim.
Teşekkürler ama buna ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Yürü Afacan, üçkağıtçıları bir bakışta anlarım.
<laughs> Evet, ben de aptalları bir bakışta anlarım.
Ulu şirinler demek doğruymuş.
Geriye sadece birkaç kağıt kalmış.
Çok güzel bir manzarası var.
Evet öyle, artık oranın resmini yapabilirim.
Bu yazılardan bazıları ilgi çekici olabilir.
Peki Gargamel nereye gitti?
Kim bilir?
Kimin umrunda?
Bildiğimiz bir tek şey var. Artık Gargamel şirinler için bir tehlike oluşturamayacak.
Oo, işte şirincikler. Prens Theodore'un şatosu.
Evet, çok güzel, heyecan verici.
Hadi ne duruyoruz, içeri girelim.
Gargamel, seni çağırmamın nedeni şu. Yumurtalarımızı geri vermeyi reddediyorlar. Bunun için bir büyü yapmanı istiyorum.
Ee, yumurtalar için büyü mü yapacağım?
Evet, bunu yapabilirsin değil mi? Bunak her zaman yapardı.
E, ta, ta, tabii yaparım efendim, bu gayet basit bir numara.
Harika, en kısa zamanda bitirmeni istiyorum.
Yumurta büyüsü ha? Bunu hayatımda ilk kez duydum Afacan.
Neden buna sormuyorsun? Yardım edeceğini söylemişti.
O üçkağıtçıya mı? Hmm, kendim yaparım daha iyi, sağ ol.
Lak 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 lak.
Manzaraya bakın!
Burası hayatımda gördüğüm en güzel yer.
Çok teşekkürler, akşama görüşürüz. Lak lak lak. Evet, artık içeri girebiliriz.
Çok şirin görünüyor değil mi?
Evet, Gargamel'in de gidişi onuruna verilen bu partide bulunmasını çok isterdim. <laughs>
Nereye gittiğini merak ediyorum.
Tek bildiğim giderken kraliyet arabasına bindi.
Sahi mi?
Ha Şirin Baba, Şirin Baba! Bak, Gargamel'in evinde ne buldum? Prens Theodore'un aslı ilan bu. Sihirbazlık için başvurmuş olmalı.
Yok, hayır.
Eğer Gargamel tahmin ettiğim yere gittiyse şirinler büyük bir tehlikede demektir.
Gelin şirincikler, bu pencereden içeri girebiliriz.
Şimdi de biraz ezilmiş yumurta kabuğu.
Ne yaptığını bildiğinden emin misin?
Merak etme evlat, yumurta büyüleri konusunda Gargamel'in üzerine sihirbaz yoktur. Ha?
Bakın Gargamel!
Oh, oh, çıkalım buradan.
Oh, oh, işte oradalar.
Kim?
Nereye, nereye gitti bunlar?
Kim nereye gitti?
Canım şirinler, görmedin mi, kör müsün? Şimdi buradaydı hepsi.
Şirinler mi? Hayal görüyorsun galiba.
Yumurta büyüsü omlet oldu.
Böyle.
Kaçalım, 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 çabuk kaçın.
Gargamel! <laughs> Gördüğüm kadarıyla bu sersem büyüleri birbirine karıştırdı. <laughs>
Aa, şuraya bakın, şimdi ne yapacağız? Yapmamız gereken tek şey pencereye ulaşabilmek.
Ustacığım bu sefer işleri gerçekten karıştırdın.
Sana oradaydılar diyorum.
Şirinleri unut. Fırtınayı durdurabilir misin? Onu söyle.
Elimden geleni yapıyorum.
Gargamel, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sadece küçük bir formül hatası majesteleri. Şimdi düzelteceğim onu. Birazcık davul tozu, işte tamam.
Tavuk tüyleri!
Oh, yo, olamaz.
Hapşu! Tavuk tüylerine alerjim var.
Harika!
<laughs> Şimdi de tüyler yağıyor. <laughs>
Birbirinize yaklaşın, beni takip edin. Hadi şirincikler, itin! Ay, Tavuk tüyünden nefret ederim. Galiba Theodor Gargamel'i saray büyücüsü olarak işe almış.
Ne büyük bir hata! Acaba Theodor onun söylediklerine inanıyor mu?
Onu bulmak zorundayız. Peşimden gelin.
Çok iyi Puffy, devam et.
Doğru yöne gittiğimizden emin misin Şirin Baba?
Fırtına Theodor'un ülkesinden geliyor. Demek ki endişelenmekte haksız değilmişim. Umarım çok geç kalmayız.
Oh, benim zavallı ülkem, zavallı sarayım, zavallı burnum. Hapşu!
Olaya bir de iyi yönden bakın efendim. Herkes bir sürü yumurta sahibi oldu.
Evet. Ayrıca tüylerden de yastık yaparsınız.
Kesin artık, sizi yeterince dinledim. Nöbetçiler! Nöbetçiler!
Ah majesteleri, lütfen, lütfen bir şans daha verin bana. Bütün bu karışıklığı düzelteceğim, söz veriyorum size. Ne olur, ne olur.
Lütfen ayaklarıma kapanmana gerek yok.
Bildiğim tek yol bu efendim.
Ah pekala, bir şans daha.
Teşekkür ederim majesteleri, sağ olun.
Ama eğer bu işi halledemezsen başka şansın olmayacak.
Evet, anlıyorum efendim.
İşte burada Gargamel. Sana garanti veriyorum, bu büyü sayesinde her şeyi düzelteceksin. Sadece orada yazılanları olduğu gibi uygula.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Eğer senin için yapacağım bir şey varsa söyle.
Lütfen prense en iyi dileklerimi ilet. Onu gerçekten çok özledim.
Al bakalım Afacan, bütün malzemeleri hazırla oğlum.
Peki sen ne yapacaksın?
Theodor'a her şeyin düzeleceğini anlatacağım. Evet, her şeyin.
<laughs> Evet, bence de öyle. <laughs>
Hay Allah, burada da değil. Değil mi? Eminim hemen döner. İçeri girip bekleyelim hadi. Hey, şuraya bakın, ne büyük bir kütüphane. İstediğin her kitabı bulabilirsin.
Ee, ama Bilgin'in yazdıklarını göremiyorum.
Dedim ya, büyük bir kütüphane. Ah nihayet şu kağıdı elimden bırakabileceğim.
Majesteleri, size güzel haberlerim var efendim. Ha? Ne oluyor? Şimdi sizi yakaladım. <laughs> İşte sonunda beklediğim gün geldi.
Gargamel!
Hı, ama majesteleri, ben de size büyünün hazırlandığını söylemek için gelmiştim.
O elindeki nedir?
Şey, bu mu efendim, bu büyü için efendim e, getirmiştim de, yani şimdi götürüyorum. Hoşçakalın, izninizle bay bay.
Hayatımda gördüğüm en tuhaf sihirbaz.
Eminim bunun ne olduğunu merak ediyorsundur. Bakmak ister misin? Okus pokus.
Ha, burada ne işleri var?
Hayatımı mahvetmeye çalışıyorlar, başka ne olabilir?
Bizi rahat bırak Gargamel. Artık yeni bir işim var. Hilelerini sihirbazlık yaparken kullanabilirsin.
Yok canım, artık sizi yakaladım, bırakmam. Hepinizi köpeklere yedireceğim. <laughs>
Bu işi sonraya bıraksan olmaz mı? Büyüyü bir an önce hazırlamalıyız.
Evet, ama küçük dostlarımızın bu ziyaretinden hoşnut kalmayanlar da olacaktır. <laughs>
Son sihirbaz hakkındaki söylentileri duydun mu?
Neymiş o?
Gargamel'in bir büyü daha yapmasına izin vermişler.
Umarım büyü yapmadan bize haber verirler. Bu kez de dışarıda kalmak istemiyorum.
Evet, kurbağa suyunu da koydum. Sırada ne var Afacan?
Davul tozu ve biraz da yarasa kulağı, hepsi bu.
Oo, bu büyüyle birlikte ünüm daha da artacak ve zengin olacağım. Çok garip.
Neler oluyor?
Bu dumanlardan hiç hoşlanmadım.
Aa, aa.
Yok, olamaz bu.
Burada kalamayız. Bir an önce kaçmalıyız.
Teşekkür ederim, sayende özgürlüğüme kavuştum. Artık özgür olduğuma göre Prens Theodore'un krallığı sonsuza dek benim olacak. <laughs>
Prens Theodor.
Şirin Baba, Bilgin, burada ne işiniz var?
Bizim şirinleri gördünüz mü?
Burada mı?
Şirin Baba, şu senin Şirine'ye verdiğin büyü değil mi?
Ne oldu? Yoksa Şirine tehlikede mi?
Bizi Gargamel'in yanına götürün, olanları yolda anlatırım.
Bırak bizi, bırak da gidelim. Ahlaksız, iki yüzlü pis adam.
Biraz sabırlı ol Gargamel. Büyüyü bitirdiğim zaman istemesen de buradan çıkacaksın. <laughs> Artık bu krallık benim olacak. Büyünün bana verdiği kuvvetle bu adanın dışındaki bütün zavallı yaratıklar bir koyun sürüsüne dönüşecek. <laughs>
Laboratuvar hemen şu köşeyi dönünce. Eğer Gargamel Şirine'ye bir zarar verdiyse onu mutlu... Me! Me!
Ulu şirinler.
Ah Theo, gördüğüm kadarıyla bizim güçlü prensimiz zavallı bir koyuna dönmüş.
Me!
Şimdi ne yapacaksın Şirin Baba?
Laboratuvara gidelim.
Biraz daha dene, bu iplerden kurtulalım evlat.
Gargamel! Görünüşe bakılırsa başı dertte.
Bizim de başımız dertte Şirin Baba.
Çok kötü kokulu bir büyü yaptı. Elinde bir büyü daha var. Engel olmalısınız.
Hadi Bilgin, diğer büyüyü yapacağız.
<laughs> Nasıl? Koyunlarla dolu bir odada sıkışıp kalmak güzel mi Theo?
Çok güzel evlat. Bir elim kurtuluyor. Şimdi sıra diğerinde.
Kaynatmaya devam edin, sonra şu sözleri söyleyin. Bu krallık Prens Theodor'a aittir. Büyüyü kaldır, her şey eskiye dönsün.
Bu sefer benden kaçamayacaksın. Yok, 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 olamaz.
Haberler kötü bunak.
Büyü yaptım ve her şey normale döndü şirinler. Şimdi sıra sizde.
Şirin Baba dikkat et! Hiçbir şey yapamasam da sizi yine yakaladım şirinler.
<laughs> Buradan gitsek iyi olur. Zindana atılmadan kaçalım.
Hiç zannetmiyorum.
Theodor! Prens eskiden beri bizim en yakın dostlarımızdan biridir Gargamel.
Harika.
Size eşyalarımı atmayın dedim. Sersemler, kıracaksınız hepsini.
Artık bize emir veremezsin.
Hoşça kal, iyi büyüler.
İşte gene geldik.
Zaten gerçek olamayacak kadar güzeldi.
Evine geri dönmesi bütün krallığı mahvetmesinden daha iyidir şirinler.
En azından gözümüzün önünde olur.
Hey, bu da ne?
Herhalde bana gelmiştir.
Evine hoş geldin Gargamel.
Şirinler, siz ha? Bütün şirinlerden nefret ediyorum.